Kadınlarda jinekolojik kanserler içerisinde yumurtalık kanserinin örneğin ayrı bir yeri var. Çünkü yumurtalık kanseri aslında en çok korkulan kadınlar için bir kanser türü. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi hemen belirti vermiyor. Çok ilerlemiş safhalarında bazı bulgular birdenbire ortaya çıkabiliyor. Ve e, yani bazı risk grupları var. Bunları da soracağım ama öncelikle yumurtalık kanserinde ne gibi belirtiler söz konusudur?
Şimdi yumurtalık kanseri de sizin söylediğiniz gibi gerçekten e, çok zor teşhis edilen bir kanser. Genellikle de kanser oluştuğu andan itibaren yayılımı çok fazla oluyor. Batın içerisinde olduğu için yayılımı çok fazla oluyor. Dolayısıyla da geç belirtiler ortaya veriyor. Zaten genel anlamda da kansere halkımız hani bir isim koyar, sinsi hastalık diye. Sinsidir yani, bir belirtisini vermez. Belirti verdiği zaman da eğer bu belirtiler kansere bağlıysa genellikle hep geç bulgular oluyor bunlar için. Aynı şey yumurtalık için de geçerli. Vücudun çok korunan bir yerinde ve batın içiyle de yakın iştiraki var. Belli bir seviyeye geçtikten sonra sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. İşte bu sorunlar da genellikle geç teşhis ediliyor. Peki ne yapabiliriz diye, yani bundan nasıl bir önlem alırız, nasıl belirtiler bizi e, bu yöne yönlendirecek diye sorarsanız şöyle olabilir. Herhangi bir şekilde hazımsızlık, karında şişkinlik, gaz, bu tip şikayetler öncelikle sık sık ortaya çıkıyorsa, mesela şu nasıl diyeyim size, bir ayı düşünün, bir ay içerisinde on iki defa bu tip şikayetlerle karşı karşıya kalıyorsanız olayı sadece bağırsak olayı olarak değerlendirmemek lazım. Mutlaka bir jinekoloğa görünmekte yarar var, yumurtalıkların durumunu belirlemek açısından.
Evet, dolayısıyla
Bu bizim için önemli bir bulgu olabiliyor.
evet dolayısıyla yumurtalık e, aslında bağırsaklarla da çok ilişkili e, kadınlarda ve belirtiler benzer, bahsettiğiniz gaz, şişkinlik belirtileri, bunlar dikkate alınmalı özellikle.
Evet, mutlaka alınması lazım.